Herkese merhabalar. Bugün yine yeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün sizlerle bir mancınık yapacağız ve hedefleri vurup puanları toplayacağız. Hazır mısınız? Elimde gördüğünüz kutucukları önceden hazırladık. Sizler de evde bunu plastik bardaklarla, kartonlarla hazırlayabilirsiniz. Şimdi gelelim malzemelerimizi saymaya. Neler mi lazım? Dil çubukları, lastikler, çeşit çeşit toplar, mandallar, kapaklar, plastik bir kaşık, sıcak silikon, soğuk silikon da işimize yarar. İlk önce dil çubuklarını üst üste yerleştiriyorum ve lastikle birbirine sabitliyorum. Bunu her iki ucu için tekrarlıyorum. İki farklı dil çubuğunu tekrar birbirine lastikliyorum. Ortasından geçirdikten sonra sağa sola kaymaması için tekrar lastikliyorum. Evet, geldik kapağı yapıştırmaya. Biraz boşluk bırakarak silikonluyorum. Ve mancınığım hazır. Şimdi geldik test aşamasına. Evet, çok iyi. Başka hangi malzemeden yapabilirim? Evet, mandallardan. İki mandalı yönlerine dikkat ederek birbirine sıcak silikonla yapıştırıyorum. Oldu. Şimdi farklı bir dil çubuğunun ortasına tekrar silikonluyorum. Şimdi mandalın üstüne sıcak silikon döküp son dil çubuğunu da yapıştırıyorum. Evet, şimdi kapağa top haznemizi yapıştırıyoruz. Yine boşluk bırakmaya dikkat ediyoruz. İşte bu da hazır. Hadi bakalım çalışıyor mu? Evet, çok iyi. Daha farklı nasıl bir mancınık yapabilirim? Elimdeki malzemelerden kaşığı. Evet, plastik kaşıkla, lastikle ve silikonla yapıştırarak yeni bir mancınık yapabilirim. Bunu sizlere bırakıyorum çocuklar. Şimdi geldik puan toplamaya ve bir puan aldık bile. Çok iyi.
Sizler de evde ailenizle, arkadaşlarınızla bu oyunu oynayarak çok iyi zaman geçirebilirsiniz. Bakalım kim en çok puanı toplayacak, kim kazanacak? En iyi mancınığı tasarlayan en iyi atışı yapar ve oyunu kazanır.
Sağ olsana. Sağ olsana biraz. Geri çek. Tamam.
İşte böyle. Hadi bakalım, sizlerin de mancınıklarını bekliyorum. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.